Merhabalar. Bugün eşim için mutfağa girdim. Gerçek İtal- mantarlı İtalyan pizzası hazırlayacağım. Malzemelerimiz su, un, zeytinyağı, tuz, maya. Bir de şeker kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı. Ölçüleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Hadi yapılışa geçelim. üç su bardağı un ekleyeceğim. Ben tam buğday unu kattım. Siz istediğiniz kullanabilirsiniz. Şu anda mayayı katıyorum. iki yemek kaşığı da zeytinyağı. Bir su bardağı da ılık su katıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu şimdi yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Kapatıyoruz. Hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken de biz sosunu hazırlayacağız. Bu İtalyan pizzasının özelliği sosunun pişmesi lazım. Pişerse daha lezzetli olur. Bir diş sarımsak katıyoruz. Benim sarımsaklar küçük olduğu için ben iki tane koyuyorum. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyoruz. Sarımsağımız pişerken biz de domatesimizi rendeleyeceğiz.
Şimdi sarımsağımız hazırlandı. Hemen hemen pişti. Domates rendesini ekliyoruz. Keki ekliyoruz. Şimdi taze fesleğeni ekleyeceğim biraz. Biraz karabiber, tuz. Bir yemek kaşığı salça. Sosumuz kısık ateşte pişerken ben hemen mantarları temizleyeceğim. Pişen sosumuzu tabağa aktarıyoruz. Çünkü tabak, tava lazım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyoruz. Mantarlarımızı böyle kesiyoruz. Çok küçük olmayacak. Öncesinde kavurursak daha aromatik olur pizzamızın tadı. Şimdi hamurumuz hazır. Yumuşacık tepsiye aktarıyoruz. İlk başta sosunu döküyoruz. Şimdi mantarlarımızı ekliyoruz.
Şimdi rendelenmiş kaşarı ekliyoruz. Vermiş olduğum ölçülerle yaparsanız bu güzelim pizzayı sizler de tatmış olursunuz. İtalyan pizzaları çok güzel oluyor. Ben denedim daha önce, çok güzeldi. Sizler de pişman olmazsınız. iki yüz derecelik fırına koyuyorum. Altı üstü kızarana kadar pişecek. Ve işte karşınızda ev yapımı gerçek bir İtalyan mantarlı pizzası. İsterseniz taze fesleğenle, isterseniz kekle süsleyebilirsiniz. Şimdi bakalım Fatıma Hanım tadınca ne diyecek. Beğendiyseniz beğeni bırakın, yorumları yazın. Biz de devam edelim mi başka tariflere? Afiyet olsun. Ciao ciao.